Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından başlatılan Öğretmenim Yanı Başımda, Kitabım Başucumda projesi kapsamında AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir, M H P Milletvekili Ümit Yılmaz, Belediye Başkanı Faruk Özlü, Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar ve İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit yayımladıkları video mesajlarla çağrıda bulundular.
Kitap okumak bize sabrı, çalışmayı ve gayreti aşılar.
Kitabın sayfalarını çevirmek var olan sıkıntınızı gidermeye yeterlidir.
Bu aziz topraklarda yeniden medeniyet inşasının yolu kitaplardan geçer. Gelin hep birlikte Büyük Türkiye'yi inşa edelim.
Bilginin çoğalmasına, kişisel gelişimimizin artmasına her zaman katkı sağlayan kitaplardır. Her gün aynı saatte geleceğin için oku Düzce.
Türk milletinin en büyük düşmanı cehalet ve fakirliktir. Cehaleti yenmenin yolu kitap okumaktır.
Kitap okumak insani ilişkileri ve toplumsal hoşgörü duygusunu geliştirerek bireylerin diğer bireylere karşı saygı ve sevgi beslemesinde ve daha hoşgörülü davranmasında etkili olur.
Kitap okuyarak çevrenizde nelerin olup bittiğini yakından fark edip, dünyada meydana gelen gelişmeleri kolaylıkla takip edecek, böylece kendinizi çağın gerekleriyle yenileyecek, ülkemizin modern ve üretken gençliğini temsil edeceksiniz.
Her akşam saat sekizde televizyonlarımızı kapatalım, telefonlarımızı bir kenara bırakalım, kitaplarımızı alalım ve ailece okuyalım. Zaman ilerledikçe okuduğumuz kitaplardan meydana gelen birikim bizim ve çocuklarımızın en büyük mutluluk kaynağı olacak. Aynı saatte hep birlikte geleceğin için oku Düzce.